Değerli dostlar merhaba. Öncelikle bir düzeltmeyle başlamak istiyorum. Merve Boluğur'la alakalı yorum yapmıştık. Çünkü o kadar gerçekçiydi ki mavi tıklı ve bir milyon kişinin takip ettiği bir e, Twitter hesabından işte erkeklerin yüzde doksan dokuzu şerefsizdir diye bir açıklama, hatta magazin falan da bunu haber yaptı. Ama e, o kadar gerçekçiydi ki her zaman diyorum en inandırıcı yalanlar içinde e, gerçekleri barındıran yalanlardır. Sonra bir kardeşim aradı beni, Sevda Hanım dedi o hesap onun değil. Sonra kendisi açıklama yapmış, sadece Instagram hesabım var diye. Merve Boluğur'la alakalı yapmış olduğumuz açıklamanın üzerine bu düzeltmeyi yapalım. Ee, Twitter hesabı onun değilmiş, yani X hesabı onun değilmiş ve o söylememiş o sözleri. Evet, e, onun e, söylemesiyle, yani on, onun o söylemedi ama genelde e, zihniyetle alakalı, yani bu tip şeyleri e, söyleyen insanlarla alakalı söylediklerimde yine aynıyım ama Merve Boluğur'la alakası yokmuş. Onu da buradan düzeltmiş olalım. Evet, bugünün önemli bir e, konusu şu. Bir tane kadın sokak röportajında mikrofonlara ağza alınmayacak diyeceğimiz hakaretler. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde e, Recep Tayyip Erdoğan'a oy veren yirmi yedi milyon kişiyi geri zekalı olarak nitelendirdi ve e, kurulan hükümeti de ahıra benzetti. Gözaltına alındı ve sonrasında tutuklanmış. Tabii hemen malum kesim, sol kesimden muhalif gazeteciler, vay efendim burası hukuk devleti de şöyle de böyle de, işte bu kadın ne demiş de, kendilerine bir laf söyleseniz ortalığı ayağa kaldırıyorlar. Düşünün bu lafları işte Kemal Kılıçdaroğlu'na veya Ekrem İmamoğlu'na oy verenler geri zekalıdır deseniz ortalığı ayağa kaldırırlar. Vay efendim işte bunlar böyle, onlar böyle. Onlara asla bir laf söyleyemezsin ama yirmi yedi milyon kişiye geri zekalı, bir de diyor ki izlersiniz hiç kesmeyin, olduğu gibi yayınlayın. Bir ara dedim bu kıza, yani özellikle bunları söyle dediler, bilmiyorum. Ee, hani sen bunları söyle, provokatörlük mü yapmak istedi diye düşünmedim değil. Ama yok, kesmeyin, olduğu gibi yayınlayın. Böyle e, oy veren insanlara geri zekalı deyip hükümeti, kurulan hükümete de ahır benzetmesi yapmak gerçekten çok büyük bir hakaret. Hiç kimseye yapılmaz. Yani bu ülkede herkes istediğine oy veriyor. Yani bu ülkede yani terör örgütünü desteklediğini açıkça söyleyen partiye insanlar oy veriyor. Ama bunun gözaltına alınıp tutuklanması, burada bir kere Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne de bir hakaret var. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin hükümeti şu anda kurulan, bir kere Cumhuriyet'in kuruluş ilkeleriyle ve Cumhuriyeti koruma kanunlarımızla alakalı orada da bir ihlal var. Fakat malum kesim yine bu kızı temize çıkartmak için, tabii ben geri zekalıyım, o geri zekalı, bu geri zekalı, Kendilerine bir lafta ortalığı ayağa kaldırıyorlar. Bak yemin ediyorum, bırak Kemal Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayıydı. Adayıydı. Yani bunlara, ona oy verenlere geri zekalı diyor. Onu bırak, onların küçük bir ilçesinde oy almış ve seçilmiş belediye başkanına buna oy verenler geri zekalı de ülkeyi ayağa kaldırırlar. İşte bunlar böyle, bunlar kendinden olana böyle, ama Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a veya ona oy verenlere hakaret etmeyi normal görüyorlar. Aynı şey seçim zamanı biliyorsun, o morlu kadın vardı. Hatta Melek Mosso olayı vardı. Ka- kadınlarımıza, yani AK Parti'ye oy veren kadınlara çok çok iğrenç bir ifadede kullanmıştı. Kadın yoldan geçerken hadi oradan o demişti. Hatta Melek Mosso bununla alakalı linç yemişti. Oy vermeye giderken kadının kıyafetini giyip ondan sonra özür dilemek zorunda kaldı falan filan. O yani bu çok enteresan bir şey ya, denmez. Ha, AK Parti seçmenine sen ağza alınmayacak hakaretler et. Geri zekalı de, onu de bunu de, bunu görmezden gelirler. Ama kendilerine bir laf söyle, aa, ortalığı ayağa kaldırırlar. Şu anda da sosyal medyada böyle bir bak, her şeyi kullanıyorlar. Bir hareket başlattılar. Vay bu kadını hemen serbest bırakın. Bu kadını niye tutukluyorsun? Olacak şey değil. Burası hukuk devleti. E zaten burası hukuk devleti ise ben de şikayetçiyim. Ben de şikayetçiyim. Vallahi avukat arkadaşlar, toplu vekaletimiz var. Suç duyurusunda bulunalım kardeşim ya. Biz kime gerizekalı demişiz ya? Ben en fazla şunu diyorum ya, yani C H P'ye oy verenlere aklım hayalim almıyor diyorum. Üstüne basa basa bir de o kesme, yayınla, geri zekalı, geri zekalı, yok ahır benzetmesi. E yani ayıp. Terbiye, ona buna laf söyleyeceğine git önce kendi terbiyeni düzeltsen. Eleştir. Bak Hollanda'da başıma bir olay geldi. Kitap imzalıyorum. Kadın geldi kitabımı aldı. Kocası da yandaki arkadaşın kitabını aldı. Neyse yani adam da yandaki arkadaşla konuşmaya başladı. Önce Cumhurbaşkanı'nı eleştiriyordu. Ben de yanındayım. Eleştirdi, eleştirdi ama hiçbir şey söylemedim. Eleştiriyor. Beğenmiyor, eleştiriyor. Okey, no problem. Eleştir. Abi hakaret etmeye başlayınca bir dakika dedim. Bak ben ülkemin Cumhurbaşkanı'na laf söyletmem. Onun yerinde kim olsa söyletmem. Yani yarın hiç istemediğim biri olmasın da oldu, Cumhurbaşkanı oldu. Ben kendim eleştiririm ama eleştirene de saygı duyarım ama hakaret ettirmem dedim. Adam karısının aldığı kitabı aldı, bana attı. Sen misin atan, ben de adamın kafasına attım.
Adam söylene söylene gitti. Bak, eleştirmek farklı bir şey. Beğenmemek farklı bir şey. Hazmedememezsin farklı bir şey. Nefret edersin farklı bir şey. Ama sen kalkıp da hükümeti ahır benzetmesi yapıp oy verenlere geri zekalı. Ekrem İmamoğlu hiç hizmet yapmıyor. İzmir çürüdü, lağım kokusundan gidiyor. O insanlar ne o zaman? Soruyorum. Bu zihniyet, yemin ediyorum, vallahi çok tehlikeli bir zihniyet. Yeter ki onların dediği olsun. Ülke pislik içinde umurlarında değil. İstanbul'un durumu ortada, umurlarında değil. Ha, onlara hakaret edemezsin ama Tayyip Erdoğan'ın seçmenine geri zekalı desinler, onu desinler. Orada da vay burası hukuk devleti. Kardeş, zaten hukuk devleti olduğu için bunu yapmamalı diyoruz. Ha şimdi orada ne yapıyordur? Yok ben öyle demek istemedim de hep bunlar böyle konuşuyorlar. Yürek yemişler. Yürek yemişler. Konuşuyorlar ama oraya gittikleri zaman da vay efendim şöyleydi, vay efendim böyleydi. Ben öyle demek istemedim de şöyleydi böyleydi. Yani insanın gücüne de gidiyor, sinirleri de bozuluyor. Biz salak mıyız kardeşim? Bana geri zekalı diyecek ve sen bu hukuk devleti geri zekalı dedi de bir kere mahkemede suç zaten. Bir insana sen üstüne basa basa geri zekalı geri zekalı dedin mi, X bir insan da gittiği zaman şikayette bulunduğu zaman hakim gereğini yapıyor. Sen koskoca yirmi yedi milyona geri zekalı deyip hükümeti de ahıra benzetirsen e bunun hukuksal bir karşılığı olmalı. Konu bu. Yani gerçekten insanlar, hiçbir şey diyemiyorum yani, anlatabiliyorum. Anlatabiliyor muyum? Yani ee, ya bu insanlar nasıl bu hale gelmiş ya? Atatürkçü değilsiniz, cumhuriyetçi değilsiniz. Atatürk'ün arkasına sığınıp insanlara ağız dolusu hakaretler edip ondan sonra da bu bir haksızlık nasıl diyebilirsiniz? Bunu anlayamıyorum. Bunu anlayamıyorum. Garipler. Allah bu zihniyetin eline kimseyi düşürmesin. Yani bana yirmi yedi milyon insana geri zekalı demeyi hoş gören insanların eline imkan geçtiğinde yirmi yedi milyon insana ya da açıkça oy verdiğini söyleyen insanlara neler yapacağını düşünmek bile istemiyorum. Ama bizim muhafazakar kesim de veya AK Parti hükümeti de lütfen artık gözünüzü açın. Cem Küçük'ün çok güzel bir yazısı var. Gerçekten ama ya.
Sosyal medya ile alakalı Cüneyt Özdemir'i davet ediyorlar. Hiç mi kimse kalmadı Cüneyt Özdemir'i? Daha şurada şeyin, ne diyeceğim, İmamoğlu'nun o uçak olayındaki asılsız haberi yaymak için elinden geleni yaptı. Cüneyt Özdemir mi kaldı? İstediği kadar tecrübeli olsun ya, bu insanlara yıllardır bu kadar hoşgörülü davrandınız, bu kadar başınızın üstünde taşıdınız. Yine hoşgörüsüz davranmayın demiyorum. Ama kendi camiandan hiç mi insan kalmadı da Cüneyt Özdemir'i? Bu eziklik, bak bu ezikliği atamadı Müslümanlar, muhafazakarlar. Atamadınız bu ezikliği. Onu niye çağırıyorsun? Ha beni zaten çağırmıyor. Beni niye çağırmıyorsun? Sosyal medyada ben tek başına otorite olmuşum. Bütün sosyal medya hesaplarımı kendim idare ediyorum ve gayet de iletişimi ve gayet de etkileşimi geniş bir insanım. Hem sosyal olarak, hem siyasi olarak, hem toplumsal olarak. Her platforma ayrı ayrı. Beni niye çağırmıyorsun? Cem Küçük'ü niye çağırmıyorsun? Ya da öbürünü niye çağırmıyorsun? Ama iş sıkıştığı zaman yine biz savunuyoruz. Bunları niye çağırıyorsunuz? Ha, Cüneyt Özdemir de yok yok aman beni bulaştırmayın diye AK Parti milletvekili Yayman onların söylediği şeye göre davet etmiş. O da aman aman yok Ekim'de mi ne çağırmış. Onların yalancısıyız. Ama bu bununla da alakalı değil. Bakıyorsun resepsiyonlara yıllardır abi bunlar ilk durakta sizi bırakıyorlar. İlk durakta arkalarını dönüp gidiyorlar. E Müslüman da şuurlu ve akıl olacak. AK Parti'de ki birçok ilgili kişinin de bu yanlışı var. Hani bunu atamadılar. Bunlarla dost olmak için, onlar gibi olmak için, onlara sevimli göstermek için, onlara iyi gözükmek için yaptınız da ne oldu? Onlar gibi bile oldunuz. Yine ilk durakta tak sepeti koluna, herkes kendi yoluna. Onları zengin ettiniz. Konuşturmayın beni. Sonra öyle yirmi yedi milyona geri zekalı diyen kişiyi de vay burası hukuk devleti diye savunurlar. Gazetecisi de sanat dünyası da dahil. Hak edene hak ettiği değeri verin. Yolda, yola çıktıklarınızı yolda bulduklarınızla değiştirmeyin. Olay bu. Bir haber daha vereceğim size. Manisa Salihli'de bir tane adam, lanet olsun ya, üç tane yavru kediyi bir tane sopayla başlarını ezerek öldürüyor. Mahalleli ayağa kalkmış. Adam gözaltına alındı, tutuklandı. Kediler onu rahatsız ediyormuş. Allah seni var ya mübarek, yani gerçekten sinir sistemin bozuluyor. Bu adamı aylarca hapishaneden, hatta yıllarca ve hastaneden çıkartmamak lazım. Sağlıklı bir ruh hali mi? Ya bir de yavru kediler. Ha yetiş büyük kedi olsa ne olur? Kedileri kafalarına vura vura öldürüyor. Bir de bunlar beni rahatsız ediyor. Pijama ile çıkmış ruh hastası. Geri, ruh hastası ya.
Bunlara ağır ceza vereceksin. Çünkü bu ruh halinin bir sonraki adımı insana zarar vermez. Bir çocuğu da kafasını eze eze mi öldürecek? Ne yapacak? Lanet olsun ya. Tutuklanmış, yaşı başına almış, bir de profil resmine to- torunu mudur nedir? Küçük bir çocukla fotoğraf koymuş. Kaldırın o çocukla o fotoğrafı oradan. Çocuk deşifre olmasın ya. Dedesi midir, amcası mıdır, akrabası mıdır nedir? Onun yanında o çocuğu koymayın. Çok ciddiyim. Hemen kaldırın o fotoğrafı. Böyle ruh hastası, böyle kendini bilmez hasta ruhlu psikopatla o çocuk orada olmasın. Deşifre etmeyin. Nesi oluyorsa olsun. Gerçekten insanın sinirleri bozuluyor ve üzülüyor. Bu ne ya? Yaşını başına almış bilmem kaç yaşında adam. Sen nasıl bir Allah'a inanıyorsun ya? Haşa estağfurullah. Allah'a inanla pardon. Nasıl bir inanç şeklin var Allah'a karşı ya senin? Bak sinirlerim bozuluyor. Nasıl bir inanç şeklin var ya? Yazıklar olsun. Yavru kediler ölmüş. Polis gelmiş, üç tane yavru kedi. Kafası kedileri vururken de videosu var. Bir de o videoyu bir çocuk çekiyor. O çocuğun travmatik durumu. Yine de iyi ki çocuk videoyu çekmiş de bütün Türkiye gördü. Bugün hayvana bunu yapan yarın bir insana yapar. Bunu unutmayın, küçümsemeyin. Şiddet refleksi illa insana olduğu zaman yorumlamayın. Eşyaya, hayvana, doğaya. Durup dururken gidip bir ağacı tekmeleyen, sökmeye çalışan bir insanın da ruh hali iyi değildir. Neyse, tutuklanmış cezaevinde, beter olsun. Ama o çocuğu koruyun lütfen. Ailesi paylaştı insanlar, o çocuk orada deşifre oluyor. Yüz karası ya, utanç. Bir aile içinde utanç. Sevmeyebilirsin hayvanları. Gıcık da olabilirsin. Al o zaman üç tane yavruyu, o yavrunun annelerini merak ediyorum. Biz de burada yavrulara Instagram'dan takip ediyor musunuz? Aa, vallahi şu an bir ağaca tırmanıyorlar. Bahçeye gelen kedileri mamasını veriyoruz, suyunu veriyoruz. Bir tanesini bir gün görmeyelim, ya ne oldu diyoruz. Yavruların annesi iki gün görünmemiş. Kardeşim diyor ki ya gördün mü? Ben geldim neyse çık çıktı ha gördü, birbirimize diyoruz ki çıktı, gördün mü? Gördüm. Ki bunlar bahçe kedisi, sokak kedisi ama yine de abi ölmesini ve zarar görmesini istemiyoruz. Burada bir tane kedi vardı. Araba çarpmış. Nasıl üzüldük? Ha, elimizden gelen bir şey yok ama dedim ya değerli dostlar, bakın madem öyle kapatalım, gösterelim size kedilerimizi. Şu an bakın iki tane sarı ağacın üstünde, gördünüz mü? Görüyorsunuzdur. Çok tatlılar. Bunlar dört kardeş.
Bir tanesi orada, göremiyorsunuz siz. Bir tanesi de diğer tarafta. Şu an iki tanesi. Bunlar böyle ağaçta oynuyor. Bu kedileri alıyorlar, kafasına vura vura, kafasına vura vura öldürüyorlar. Görüyor musunuz bilmiyorum. Arkadan. Yani sonuç itibariyle değerli dostlar, hadi şöyle bitirelim. Gerçekten neredeler bakalım? Bakın şu ağacın, şuradaki uzun ağacın üstündeler, göreceksiniz. Şu güzelliklere bakar mısınız? Evet. Hadi bakalım bu miniklerle bitirelim. Dedim ya, gerçekten insan kadar, insan kadar tehlikeli canlı yok. İnsan kadar gerçekten zalim canlı kalmadı ve hayvanı da geçecekler. Hayvanları da geçecekler. Anlamış değilim. Ha bak şurada bir tanesi de burada koşuyor, görüyorsunuz. Ha, öbürü de burada. Gel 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 bak. Gel pis, pis, koş koş koş. Gördünüz mü? O da burada. Dört kardeşler bunlar. Anneleri de burada. Biz de elimizden geldiğince bakıyoruz. İnsanlığımızı yapıyoruz. Evet. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım, iyi akşamlar olsun. Tekrar görüşmek üzere. Bir tanesi de burada. Ortaköy. <laughs> Evet efendim. Ah ah ah. Allah'ın dilsiz kulları. Heh, heh, heh oğlum. Evet, herkese iyi akşamlar olsun. Görüşmek üzere.